Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile arkadaşlar yeni gelecek SCAR-L'yi, yeni gelecek nihai suite'i tanıtacağız arkadaşlar sizlere. Umarım video hoşunuza gider. Böyle daha çok videoların gelmesi istiyorsanız videoyu like atıp kanalıma abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Direkt şöyle videomuza doğru geçelim arkadaşlar. Onun öncesinde arkadaşlar biliyorsunuz RP çekilişimiz var. Royal Pass çekilişini kazananlar 2000 aboneden sonra açıklanacak. Bunu tekrardan hatırlatıyorum sizlere. Bunu unutmayın arkadaşlar. Her videoda açıklayacağım bunu. 2000 aboneye kadar geldiğimizde, 2000 aboneye geldiğimizde o gün gecesinde canlı yayınımızda canlı yayında açıklanacak arkadaşlar. Kimin kazanıp kazanmadığı. O gün içerisinde, 3 gün içerisinde de ben kim kazandıysa UC'sini yatıracağım arkadaşlar. Merak etmeyin. 2 kişi 2 tane Royal Pass çekilişimiz var. Onun da bilgisini vereyim. Her neyse arkadaşlar direkt videomuza geçelim. Yanımda bu arada abim var, İrfan var, Furkan var, bir de Umut var.
Ama
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, şöyle ekranımı vereyim ben size.
Yok abi.
Direkt şöyle başlayalım abi izlemeye. Başlayalım abi, hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Evet.
Evet, yeni SCAR-L ve yine yeni nihai suite.
Evet.
Efsane.
Kızlar için üretilmiş biraz ya.
Yok lan. Güzel bence. O kafa, bunun da kafası değiştiriliyormuş bu arada arkadaşlar.
Oyunu
Yani bundan önceki set vardı ya, hatırlıyorsunuz mu?
Nasıl
Kafası değiştiriliyordu. İşte hangi renk istiyorsan.
Evet.
Aha, bu şekilde son seviyesi.
M4'e benziyor. Scar emin misiniz Scar'a doğru?
SCAR-L, SCAR-L.
Scar. Ama sürekli sürekli Scar'a desen getiriyorlar ve renkleri hep aynı farkındaysan.
M4'e benziyor.
Yani öyle mor, pembe.
Aynen.
Pembe mor, pembe mor sürekli.
Hani animasyonu var ya, giriş emojisi falan çok iyi. İzleyin bakın şimdi. Çok iyi buralar.
Ön tarafı bir tık M4'e benziyor bu arada.
Yani SCAR-L evet.
Unicorncular böyle animecilere özel getirilmiş.
Aynen bakın şimdi. Aha. Yani set bu şekilde giriş emojisi, bakın şimdi bakın. Bak bak oy.
Ama Dacia
Oy oy oy. Mikrofonla.
Biraz kızlar için üretilmiş gibi bir şey abi. Çok fazla pembe ya.
Evet ama çok iyi, baksana ne parlar lan Ultra HDR'da bu var ya.
görünüyor zaten.
Ve ama etek kısmı çok geniş bence.
Evet geniş de yani geniş genel olarak biraz daha ince yapılmış, güzel olmuş, şu üst taraflar parlıyor yani bayağı.
Aynen öyle.
Ama çok parlıyor abi. Çok dikkat çeker yani oyunda.
Hmm.
Yani öyle de.
Ağaç arkasında kabak gibi gözükürsün.
Aynen doğru. Yani onun haricinde
Çünkü herkes artık şeyde oynuyor.
yeni bir araç var, o şey var.
Ultra HDR'de oynadığı için çok belli olur
Yeni ara. Şu ne, ben bunu merak ettim. Bu hiç gözükmüyor. Nereye takılıyor bu? Ne bu?
O şey gözlük. Göze takılıyor.
Yo hani gözükmüyor abi. Kafasını gösteriyor ama gözlük gözük yok.
Ya gözükmüyor da bir tane setten biliyorum ben onu. Göze takılıyor.
Evet.
Hangi beline takıldı? Bak beline bak beline takıldı o eşya.
Allah Allah.
Dur dur bak dur dur.
Emin misin? Bekle.
Geriye saracağım, merak ettim.
Bak belinde bak belinde bir şey yok şu anda. Yok lan belinde varmış amına.
Bakayım. Yok oğlum, beliyle hiçbir alakası yok lan. Abi ne bu ya?
Dediğim gibi.
Yorumlar kısmına... Aa dur dur, gördüm sanki lan.
Aha işte diyorum ya sanki o yuvarlak bir şey var belinde.
Bak dur, elinde değil. Şurada bak bak. Şurada. Şurada bir şey var sanki.
Bu ne?
Bana mı öyle geldi? Bekle birazdan bak, bekle. Gösterecek. Bakayım. Yok lan.
Evet bak dediğin yere takıldı bak.
Aa evet bak bu. Ne bu amına?
Evet o.
Ne alaka orayla? Ben anlamadım ki.
Ben de onu anlamadım işte. Ense köküne yapıştırıyor.
<laughs> Yani ayrıyetten set için bu yapılmış. Bu ne işe yarıyor hala çok merak ettim şu an. Ayrıyetten başka neyimiz var? Set bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz şekilde.
Bak bu güzel bu arada o zebra ne zebra?
Oy baba baba, giriş emojisine bak. Of.
Araba çok iyi bence.
Bak bak bak. Üf. Fena. Bu ne abi? He, ikinci Scarlet'e mi şey yapıyor? Ne yapıyor? Onlar ne abi? Bak yüzünü değiştirme, bak gördünüz mü?
Aynen.
Yüz değiştirme. Ya yüz ya
Bir şey yok.
Değişti.
kafa komple. Değişmiyor aslında. Yani başka renklerde olabilirmiş yani. Bundan önceki setteki gibi. Evet, emoji de bu şekilde. Mikrofonla giriş yapıyor. Podyuma.
Bu arada bu emoji şey gelecekmiş.
Ya o emoji.
Free gelecekmiş.
Allah Allah.
Ücretsiz. Öyle diyorlar.
Evet. O bir ense köküne takıldığı şeyi herkes ücretsiz verecek.
Aa çanta çok güzel lan, çok küçük ha.
Yok lan şeyi emoji o.
Bir seviyesi baksana.
Evet. O ne, o nasıl çanta amına koyayım?
İki seviyesi bu şekilde.
Çanta yamuk amına koyayım.
Buna özel yapılmış işte oğlum ya.
Yamuk değil kanka. Karakter yamuk duruyor ya.
Karakter yamuk duruyor ya. Oğlum saçı çok hoşuma gitti lan.
Ondan.
Saçı çok iyi ha. Kafası saçı.
Bence sadece saç bile çıkartılabilir yani.
Saç çok güzel ya.
Sadece saç yok ki abi. Komple bu set olarak. Ha bu da şey işte. Havada uçarken.
Unicorn.
Bunlar çok gereksiz var ya, yavaşlatıyor biliyorsunuz mu yani?
Ben
Ben atlarken yavaşlıyorum, yavaşlıyorum gibi geliyor bana ya bunlarla birlikte atlayınca. Benim çıkarttığım bundan önceki sette var ya, hatırlıyorsunuz mu?
ben.
Bir şey çıkartmıştım.
Evet.
O çok yavaşlatıyor gibi hissediyorum bana.
Hı.
Hissediyorum. Bu da bu şekilde. Şöyle aracı gösterecek. Evet, aracımız da bu şekilde. Çok iyi bence lan. Güzel olmuş.
Buraya benziyor lan.
Çok iyi olmuş.
Ne aracı amına koyayım ben sevmiyorum.
Non aracı.
Siz nasıl beğeniyorsunuz amına?
<laughs> Oğlum çok güzel duruyor lan. Baksana şuralara falan.
Yok abi yok.
Şöyle geçelim abi.
Pembe olması çok güzel de desen falan.
Yani evet.
Pembe sevdamız da bir yere kadar amına.
<laughs> Bu da avatar. Çerçeve de çok güzelmiş bu arada ha, baksana. Ya bu kızlara özel gelmiş bence ya. Çok alınacak bir karakter değil.
Aynen ya. Furkan evet ya. Alınacak bir karar.
Çok alınacak bir karakter değil. Bayanlar için yapılan bir karakter bence.
Evet.
Yani sizler isterseniz alabilirsiniz arkadaşlar ama inşallah uyguna gelir. Uyguna alabilirsiniz diye tam temeccüh ediyorum. Molotov bu da. Evet. Molotov da herhalde geliştirilebilir şey, patlama efekti falan olacak orada. Aha.
Kale güzelmiş ama.
Scarlet çok güzel. Bir seviyesi bile güzel baksana.
Hı.
Max leveli şimdi gösterecek. Şu ne abi? Bir seviyesinde gösterdiği şu.
Öf.
Ne yazıyor burada?
Dans mı ediyor?
Özel bir ayakta durma pozu tetiklemek için Serena Limone set kıyafetini ve aksesuarını toplayın ve donatın diyor. Yani diyor ki bütün bu nihai suite'i çıkarırsan diyor buradaki emojiyi de alabiliyorsun diyor yani.
Tamam işte. Tamam.
Bir seviyesi bu şekilde. Oy çok iyi lan. Ölüm duyurusu.
Yok evet.
Oy çok iyiymiş lan bu.
Uy.
Kutusu falan çok iyi. Vuruş efektini merak ediyorum. Pembemsi bir şey olacak büyük ihtimal. Of.
Kalp.
Ay.
Çok iyi. Ay şuna bak.
Animasyonu çok güzel ya.
Animasyonu çok iyiymiş bu arada. Evet beğendim. Baksana.
Bu arada bunların hepsini şeyden alıyorlar.
Oy.
Çin PUBG'si var ya.
Evet evet. Hepsini oradan getirtiyorlar.
Oraya daha önceden geliyor bunların hepsi.
Bu arada bir tane mumya gelecek diye hatırlıyor musunuz?
Orada da
Tahtamsı mumya. Videosunu çekmiştik, hatırlıyor musunuz? Dedik gelecek edecek filan.
Hı.
Gelmedi daha anasını satayım. Gelmez, gelmez o bu arada büyük ihtimalle. Evet.
Gelmez.
Bir seviyesi bu şekilde. Bu ne abi? Yakınlaştırıyor, bir şeyler yapıyor. Evet, iki seviyesi bu şekilde.
Bu şey öldürme.
Bomba patlama efektine bak. Oy. 3 seviyesi bu şekilde. Bu da çok güzel bak bu arada.
Herhalde inceliyorsun ya. Bir şey fark etmiyor bence.
Yani evet, 3 ile 4'ün arasında çok büyük bir fark olmuyor ya. Baksana şimdi bak birazdan 4'e geçecek. Çok büyük, büyük bir fark olmuyor bence. Baksana aynı neredeyse. Ölüm duyurusu sadece geliyor. Ölüm duyurusu.
Hmm.
Ölüm duyurusu bu arada çok güzelmiş. Onu da beğendim yani baksana.
Ama erkeklerin alacağı ne silah ne de karakter bence.
Aynen öyle.
Ya şey elin euro için belki ya alınabilir. O da belki yani.
Yani pembe, yani Scarlet alınabilir belki birazcık da olsa çünkü
Balkabağı Scar var ya.
Aynen.
fark etmiyor abi, pembe illa pembe olunca erkekler kullanmayacak mı bunu?
Yok yok, 50 tane pembe deseni geldi ama.
Aynen, bir sürü pembe desen geldi anasını satayım. Evet, bu da final formu.
Ya bu buz diyarı
Oy.
Vallahi ama senin elindeki daha iyi bence.
Ya benim elimdeki daha iyi tabii ki, benim Scarlet.
Bir ara bir ara şey geldi ya. Neydi o? Maskara Scar gelmişti ya, hatırlıyor musun?
Evet.
Evet.
daha iyi.
Keşke geri gelse.
Bu şekilde. Evet, bu da en son formu kutusu zaten. Kutusu da bu şekilde.
Abi bir şey sandığı çok iyiymiş.
Evet, sandığı bu çok iyi. Bunu çok beğendim. Bir de şu
Bayağıdır 9 seviye silah gelmiyor, farkında mısın?
Evet, 1, evet, 7 seviye ya da 8 seviye geliyor işte. Bu da yeni çıktı.
Evet.
Counter finish.
Aynen.
Bu da tutamaklarını falan takınca çok merak ettim nasıl olur.
Her şey.
Dur bakayım.
Aynen. Tutamaklar gittikçe değişiyor.
Bu
Ananı satayım. Ne oldu lan öyle?
Susturucu taktım.
Lazerli falan.
Lazer gözükmüyor ama koyayım.
Aha ya, küçücük kalıyor orada. Baksana, gözükmüyor bile.
Küçülüp kaldı işte.
Ay, 3x de çok iyi oldu.
Çok iyi.
6
6x.
Scar'lasın.
Bak 6x.
En güzel 6x oldu bence, değil mi?
Hmm.
Baksana.
Ya
En belli
Oğlum silah M4'e benzedi lan. Ne oldu buna öyle?
bence ben UMP'ye benzettim ama gittikçe UMP'ye benziyor ama.
<laughs> Abart amına.
Küçülüyor ama silah.
Abart. Silaha bak,
Ha,
Vallahi gittikçe küçülüyor.
kocaman oldu ama. Kocaman oldu lan silah, saçmalama.
Detaylar çok iyi ya. Kanat detayları çok iyi.
Yo, bence gittikçe küçülüyor.
Evet, çok iyi. Yani arkadaşlar bu şekilde arkadaşlar silahımızda. Burada videomuzu sonlandıralım. Umarım böyle daha çok videoların gelmesini istiyorsanız videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayınız. İrfan abi, Furkan, Umut, geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Burada videoyu sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Dediğim gibi Royal Pass çekilişine katılmak istiyorsanız bundan önceki videoma geçerek oradan Royal Pass çekilişine katılabilirsiniz arkadaşlar. Hiç laf uzatmadan burada videomuzu sonlandıralım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.